Efendim şimdi gelin bir bakalım kim ne demiş, anlayalım durumu, ahvali. Almanya'dan bir açıklama geldi. Sızıntılar doğal nedenler ya da materyal bir yıpranmışlıktan kaynaklanmıyor. Buna eminiz dedi Almanya Ekonomi Bakanı. Bunun üzerine bir açıklama daha geldi. İsveç'ten yapılan bir açıklama var. Elimizdeki istihbari bilgiler, Danimarka'dan aldığımız bilgiler olayın bir sabotaj olabileceğini söylüyor bize diyor İsveç'ten yapılan açıklama. Rusya'ya soruldu. Kremlin'den bir açıklama geldi. Kuzey Akım'ın vurulması, durdurulması ne Rusya'nın ne de Avrupa'nın yararına dedi Kremlin ve bir de şöyle söyledi: bizim vurduğumuz iddiaları absürt ve aptalca ifadesini kullanarak nitelendirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nden Dışişleri Bakanı Antony Blinken'dan bir açıklama var. Borularda olası bir sabotaj kimsenin yararına değil diyor Blinken. Devam edelim, bir açıklamada Avrupa Birliği'nden enerji altyapısını bozan kasıtlı eylemlere karşılık verilecek diyor Avrupa Birliği. Şimdi ağırlıklı olarak sabotaj iddiası öne çıkıyor. Ama acaba sabotaj iddiasında sorumlu kim? Bu iddiayı konuşacağız ve üzerine konuşacağız. Enerji uzmanı Sohbet Karpuz'la teknik boyutunu değerlendirdik. Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şerife Özkan Nesimioğlu ve emekli tümamiral Doktor Deniz Kutluk bizimle beraber. Her iki konuğuma da hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Evet.
Çok teşekkürler.
Hoş bulduk Sena Hanım. İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Sayın Kutluk, sizinle başlayalım istiyorum. Aynı gün iki boru hattına 3 saldırı. Az önce Sayın Karpuz dedi ki bunlar bir sızıntı değildir. Bu bir patlamadır ve bir sabotaj ihtimali de ön plana çıkmaktadır. Manidar da görünüyor baktığınızda ardı sıra gelen 3 patlama. Siz ne dersiniz? Neye işaret eder bu patlamalar? Bir sabotaj ihtimali ağırlık kazanmış mıdır? Sizce bir tüm amiral gözüyle.
Hemen hemen kesin bakabiliriz ki sabotaj bu. Bunların aynı anda hataların yan yana meydana gelmesi zaten sabotaj olduğunu daha da öne çıkarıyor.
Evet.
Kaldı ki derinlikler benim gördüğüm kadarıyla 70 metre derinlikte yapılmış bir sabotaj var. Buna serbest bir dalgıç da erişebilir derinliğe. Muhtelif yapıştırıcı mayınlarla, zaman ayarlı düzeneklerle patlama sağlanabilir. Dolayısıyla gerek Danimarka gerek Rusya'nın açıklamaları bu yönde. Alınan istihbaratın ne olduğunu bilmiyoruz. Ama belli ki bunu yapan bir dalgıç gemisi, bir gelişmiş bir yat, sualtı robot taşıyan bir başka tekne veya donanımlı profesyonel bir dalgıç. Dalgıçlar 70 metreye karışım gazla inebiliyorlar.
Özel eğitim görmüş, askeri eğitim görmüş birileri bunu yapabilirler.
Peki bu tespit edilebilir mi?
Ve
Bir devam sorusu olarak onu da sorayım.
tespit yapılan tabii serbest dalgıçlıkla geceleyin yapıldıysa biraz zor. Yani oradan geçen bir gemiden aşağı inecek bir dalgıcın dönüşte de toplandığını varsayarsak bunu da geceleyin tespit etmek zor. Ama bir sualtı robotu indirilmişse, ROV deniyor bunlara. Böyle bir cihaz indirilmişse bu cihazın indirilmesi ve yönetilmesiyle ilgili sivil tekneler yine kullanılabilir. Bu teknelerin şüpheli hareketleri tespit edilmiş olabilir. Bu işi gündüzleyin 19'da patlamış olması ki o saatlerde orası aydınlık olmalı. 19 saatlerindeki patlamayı izlemişlerdir ama zaman ayarlı bir patlama düzeneğinin ne zaman konduğunu tespit etmek zordur. Burada hani cui bono der Roma hukuku, bir fiil varsa, fiili yapan bulunamadıysa bundan kim yarar görüyor sualini sorar.
Evet, tam onu soracağım.
Bu sualle baktığımız zaman konuya burada hani muhtemel şüpheliler olarak da biraz Washington görünüyor, Polonya görünüyor, Ukrayna görünüyor ve biraz da İngiltere görünüyor Washington'la adım adım beraber hareket ettiği için. Diğer ülkelerin hepsi çıkar kaybına uğradıkları için, başta Rusya olmak üzere, onların burada şüpheli olarak konuşulması sadece dezenformasyon olabilir. Ortada Rusya'nın sadece boru hattında 350 milyon dolarlık gazı var idi stok olarak. Bu kaybediliyor. Bu hattın maliyeti yani 5,5 milyar euro. Bu hasar görmüş oluyor. Öbür hattın maliyeti 7,5 milyar euro. Bu hasar görmüş oluyor. Bu da çoğunluk hisseleri de Rusya'ya, Gazprom'a ait. Dolayısıyla bunun sadece entelektüel bir bilgi savaşı içinde Rusya'nın bu kadar büyük maliyetleri üstlendiğini düşünmek son derece yanlış.
Evet.
Ayrıca Rusya bu hatların gaz kapasitesini valflarını kapatarak da durdurabilir. Ve durdurma yolunda Temmuz'da uygulama yaptı, şimdi de yapıyor olabilir. Niye patlatsın kendi kurduğu boruyu? Bir de şunu söylemek lazım. Bu boru hatları aslında bir beton korugan içinde duruyorlar deniz dibinde.
Buyurun.
Yani bunlar her an erişilebilecek ve üstlerine bir patlayıcı konabilecek, ondan sonra da infilak ettirebilecek bir yapıda değiller. Mavi akımdan hatırlayalım. Karadeniz'in 2200 metre altından geçiyor. Bunlar içinde bile bu beton koruganlar indirildi ve onlar içerisine yerleştirildi boru hatları. Dolayısıyla bunu yapan kişinin profesyonel eğitim görmüş ve buna ait donanımlarla bu işe başlamış olmuş olmasını de düşünmemiz gerekiyor.
Yani bir kabiliyeti olacak, profesyonel olacak ve donanımı olacak. Sayın Nesimioğlu, size dönmeden önce izleyicilerimize de paylaşmak istediğim bir şey var. Twitter üzerinden yapılan bir açıklama değerli izleyenler. Gelin ona da bir bakalım. Önce Polonya'nın eski Dışişleri Bakanı Radek Sikorski bu patlamanın akabinde bir paylaşım yaptı. Teşekkürler Amerika Birleşik Devletleri paylaşımı yaptı. Bunun üzerine birkaç saat sonra da Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan bir paylaşım yapıldı Radek'e cevaben. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova, İngilizceden çeviriyorum. Eski Polonya Dışişleri Bakanı Amerika Birleşik Devletleri'ne bugün yaşanan kaza için teşekkür ediyor. Bu terörist saldırıya ilişkin resmi açıklamanız mıdır ifadesini kullandı Zakharova yaptığı o paylaşımda Rusya'nın Dışişleri Bakanlığı üzerinden. Şimdi Sayın Nesimi, siz ne dersiniz? Az önce Deniz Kutluk kimin yararına, kimin çıkarına sorusunu sormak gerekiyor dedi. Baktığınızda enerji güvenliği boyutuyla da baktığınızda kimin yararınadır, kimin çıkarınadır? Buyurun lütfen.
Enerji güvenliği boyutuyla baktığımızda tabii burada bu durum enerji güvenliği kısa vadeli tanımıyla alakalı. Anlık bir anda bir tehdit ortaya çıkıyor. Şu an risk yönetimi yapabilmek mümkün değil. Dolayısıyla burada kim kaynaklık etmiş olabilir? Şu an zaten Rusya ile Avrupa Birliği arasında oldukça gergin bir süreç varken hali hazırda <coughs> bu krizi derinleştirmekten kimin faydası olabilir? Buna bakmak gerekiyor.
Çok yaşa.
Zaten çok teşekkür ederim. Dünden beri yapılan açıklamalara bakarsanız neredeyse iki kamp var gibi. Bir tarafta işte Polonya ve Ukrayna'nın başı çektiği bu kesinlikle Rusya'nın yaptığı bir terörist saldırıdır diyenler ve buna bir kesin gözüyle bakanlar ya da bunu bu şekilde pazarlayanlar ki Amerika'da buraya biraz daha teşne. Diğer tarafta da bir Avrupa Komisyonu birazcık daha böyle sakin kalmayı tercih eden bir yapı görüyoruz ki ana olarak ana eksende baktığımız zaman ticaret kimle kim arasında? Rusya ile Avrupa Birliği arasında burada daha çok gelişiyor. Kuzey Akım 1 ve 2 üzerinden. Bu anlamda zaten bu süreçte Rusya güvenilir tedarikçi pozisyonunu oldukça kaybetti Avrupa için. Çünkü evet Rusya hep baktığımız zaman işte enerji silahı ya da enerji silah olarak kullanan tedarikçi olarak belki lanse edilmeye çalışıldı ama bunun için bir nedeni yoktu Rusya'nın ta ki Ukrayna krizine kadar. Yani birçok cepheden aslında hem ekonomik olarak hem askeri olarak baktığımız zaman hatta toplumsal anlamda uluslararası kamuoyu ölçeğinde de zor durumda kalan, uzayan, yönetilmesi gittikçe zorlaşan bir krizle karşı karşıya kalana kadar bu yaz dönemi başına kadar Rusya bunu bir silah olarak kullanmadı.
Şimdi diğer konuğumuzun da zaten ifade ettiği gibi böyle bir hasarda baktığınız zaman Rusya'nın herhangi bir kazancı yok. Avrupa Birliği için bir belirsizlik yine enerji fiyatları üzerinden düşündüğünüzde burada Baltık boru hattı süreci önemli bir parametre. Yani işte Norveç özelinde düşündüğünüz zaman ki Avrupa'nın en önemli iç tedarikçilerinden bir tanesi Norveç doğalgaz ölçeğinde. Hani Rusya'ya rakip olabilecek ölçekte mi bu tartışılır tabii ki ama ya da Rusya'nın boşluğunu doldurabilir mi? Bu açıdan bakmak lazım. Hatta bu perspektiften bakarak da işte Rusya bir gözdağı vermeye çalıştı gibi bir takım söylemler var ama Ruslar da zaten kimin ne kadarlık bir potansiyele sahip olduğunu çok açık ve net olarak biliyorlar. Bugüne kadar zaten Rusya ile Norveç arasında bu anlamda herhangi bir sorun yaşanmadı. Hatta ben yıllar önce hatırlıyorum, uluslararası bir toplantıda Norveç'ten bir akademisyenle sohbet ederken dedi ki Rusya ile Norveç hiçbir zaman için dedi fiyat konusunda kavga etmezler. Çünkü bir sene fiyatı belirleyen Norveç'tir, bir sene Rusya belirler. Şimdi bu anlamda baktığınız zaman bozucu etki, çünkü burada bir bozucu etki var kesinlikle. Dediğiniz gibi enerji güvenliği, kısa vadeli güvenliği ile ilgili bizim terörist saldırı olarak değerlendirebileceğimiz bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü birçok gösterge bunu işaret ediyor. Çünkü Kuzey Akım 2 çok yeni bir boru hattı, malzeme yorulmasından bahsedebilmek çok zor. İşte sızıntı için belki en iyi ihtimal inşaat sürecinde kaynak hatalarından bahsedebiliriz. Ama yine baktığınız zaman ortaya çıkan işte etki, sismik araştırmaların son 2 günlük verilerine baktığımızda sızıntılarla eşdeğer böyle bir enerji açığına çıktığına, enerji açığa çıktığına dair ifadeler vesaire. Bu krizi daha da tırmandırmak aslında enerjinin ötesinde. Ben bunun altını çizmek istiyorum.
Evet.
Enerji krizinin ötesinde ya da enerji güvenliğinin ötesinde Rusya ile işte Avrupa Birliği arasındaki krizi daha da tırmandırmak, biraz daha büyük resme odaklanarak kimin daha fazla işine yarar buna bir odaklanmak gerekiyor bence ki Rusya'nın seferberlik ilanına falan gittiği bir süreçte bunların yaşanmasını bence bu resimde bir yere oturtmak çok çok kıymetli. Nitekim Rusya'dan yapılan ilk açıklamalar evet terörist bir saldırı olabilir dendi. Tabii ki bunu biz yaptık vesaire gibi bir şey ya da bunu çıkarabileceğimiz herhangi bir söylem ortaya çıkmadı. Ama diğer taraftan baktığınız zaman işte Amerika'ya yönelik sizin az önce paylaştığınız şekilde teşekkürlerin ortaya çıkması aslında Avrupa'nın da ötesinde acaba NATO'ya mı odaklanmak çok daha anlamlı. Burada acaba artık Avrupa Birliği NATO içerisinde bu krizin çözülmesi için bir kamp oluşturuyor ve bu anlamda o kampı zayıflatmak ya da geçirgenliği arttırmak için Rusya karşıtı taraf itibariyle çok daha güçlü bir dönemi ortaya konulmak isteniyor.
Evet.
Bence bunu da konuşmak gerekiyor.
Evet, çok teşekkürler. Hızlı bir tur yapalım istiyorum. Çünkü çok vaktim kalmadı ama önemli sorularım da var. Sayın Kutluk NATO'ya işaret etti Sayın Nesimioğlu. Bir yandan kritik altyapı güvenliği NATO için son yıllarda çokça konuştuğumuz bir başlıktı. Nihayetinde bugün bu olay yaşandı. Diğerleri için de bir kapı mı aralar sorusu sorulurken denizde seyri sefer güvenliğini de tehdit eden bir boyutta Navtex yayınladı ülkeler. Ne dersiniz, NATO'yla Rusya arasındaki gergin duruma nasıl bir etkisi olur? Buyurun.
Valla bu Ukrayna Savaşı'nın aslında NATO ile bir ilgisi yok ama NATO üyelerinin münferiden Ukrayna veya Rusya pozisyonuna göre kendi pozisyonlarını ayarladığını biliyoruz. Bunların ortak sözcüsü genellikle Avrupa Birliği oluyor. İşte Amerika'nın da arka plandaki teşvikleriyle Avrupa Birliği Rusya'ya karşı bir pozisyon almış durumda. NATO'nun kritik altyapıyı kontrol düzeni, üye ülkelerin altyapı kontrol düzenlerinin bir sentezi mahiyetinde bir network yönetimi olarak düşünülebilmeli. NATO oraya herhangi bir askeri varlığını sevk ederek bunu genelde yapmıyor ama bunu sivil kurumların sivil gerginlik olmadığı zamandaki organizasyonunu sağlayarak yapmaya çalışıyor. Burada şimdi burası küçük bir deniz ve hızlı bir şekilde su üstü devriyeleri, su altı devriyeleri oluşturularak benzer olayların yaşanmaması için bir tedbir düşünülecektir. Öyle anlaşılıyor. Zaten NATO kendisine tehdit arama içinde olduğu için işte hazır bir tehdit ortaya çıkmış. Mesela bu terörist midir, sabotör müdür, yoksa bir devletin gizli operasyonu mudur? Bunları ortaya çıkarmak gibi düşüncesi olmaz. Ama ne olur? Benzer olayların bu deneyimden istifadeyle yaşanmasını engelleyecek adımlar atması söz konusu olabilir. Rusya ile NATO arasında bir gerginliğe yol açar mı? Bence konunun oraya sürüklenmeyeceğini varsaymamız lazım. Zaten bu işten NATO topyekün uzak durmaya çalışıyor. Yani NATO işine bakmayın. Genel Sekreterin kimi açıklamaları var ama aslında NATO Ukrayna-Rusya savaşında taraf değildir. Taraf olan üyeleri olabilir. Arka planda destek sağlayan üyeleri var. Ama bu NATO'nun bir kurumsal olarak bu işe angaje olduğunu göstermez. Yani Avrupa Birliği gibi de aslında hareket edemez NATO. Orada üyelerin ittifak içinde ortak karar vermesi lazım. Biri itiraz etse karar alamaz. O bakımlarla düşünüldüğünde En azından 3-4 ülkenin de zaten bu işte NATO'nun müdahale olmasına karşı pozisyonu var. O bakımdan NATO'yu Rusya'ya karşı konumlandırmak için bu patlama, bu sabotör olayı iyi bir örnek olmasa gerek.
Teşekkürler Sayın Nesimioğlu. Şimdi milyonlar harcanmış bir boru hattından bahsediyoruz. Nispeten de doğalgazın taşınması için güvenli ve kolay bir yol olarak adlandırılır doğalgaz boru hatları.
Evet, Ukrayna'yı bypass eden.
Evet, Ukrayna'yı da bypass ediyordu bir yandan. Bir yandan da yine bir başka boru hattının duyurulduğu ve o şeyin vananın çevrildiği güne denk geldi bu saldırılar. Tüm bunlara baktığınızda siz toparlamak adına nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Bu boru hattının atıl hale gelmesi gündemde olursa ki oraya doğru giden bazı açıklamalar görüyoruz. Bundan sonrası için doğalgaz fiyatları Avrupa'da nereye gider ve dünyada elbette.
Şöyle bir şey, zaten buradaki tamirat maliyeti bir kere buradan gaz akışı devam ettiği takdirde şu an için bunun üzerine binecek. Onu düşünmek lazım her şeyden önce. O maliyete bu şekilde katlanacak gibi görünüyor. Onun dışında da baktığımız zaman Kuzey Akım 1 ve 2 projeleri zaten Avrupa Birliği özelinde hep böyle tartışma yaratan projelerdi.
Evet.
Bu anlamda özellikle Kuzey Akım 2'nin gerçekleştirilebilmesi için Almanya çok ciddi bir kulis yapmak zorunda kaldı. Hatta ve hatta Ukrayna'nın buradan olası kayıplarını telafi edebilecek finansal bir model de açıkladılar. Bu açıdan düşündüğümüzde aslında netlik bizim için nerede ortaya çıkacak? Bu krizin yumuşamaya başladığını biz Kuzey Akım 1 ve 2'den sağlıklı bir şekilde gaz akışı tekrar başladığında göreceğiz. Çünkü zaten Almanya gaz akışını başlatmak üzereyken Şubat ayında Ukrayna krizi patlak verdi ve böylece gaz akışı durduruldu.
Evet.
Yani orada bir doğal gaz var zaten o borunun içinde hali hazırda. Kuzey Akım 1 devam etti. Orada işte tamirat sebebiyle bir takım kesintiler oldu. Sonrasında devam eden bir süreç vardı. Şu anda bunlar tamamen devre dışı kalır mı tamirat süreçlerinden sonra? Bence bunu konuşmak için çok erken, çünkü Kuzey Akım 1 ve 2'nin Avrupa'ya taşıdığı doğalgazı şu an Avrupa Birliği'nin telafi edebilecek bir kaynağı yok. Hani kime yaradı diye konuşuyoruz. İşte bunu da bu açıdan konuşmak gerekiyor.
Hı hı.
Buradan gelen gaz LNG ile mesela telafi edilebilir mi? Çok zor görünüyor. Bunu yani süreç içerisinde sürekli tartıştık. Hani Rusya'dan hiç gaz alınmadığı, Avrupa Birliği'nin tamamen LNG olarak işte o aradaki farkı telafi etmeye yöneldiği bir süreçte halen açık verdiğini gördük doğalgaz tedariğinde. Bu anlamda baktığımız zaman dediğim gibi süreci bu açıdan değerlendirmek gerekiyor ki biz...
Bir yandan terminal inşasında da sıkıntı var Almanya'da, yani bugünden yarına terminal de inşa edemiyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
O da çok mümkün görünmüyor. O yüzden baktığınız zaman böyle bir geçiş olacaksa bile bu tedricen geçiş olacaktır. Bunun dışında da boru hatları ya da uluslararası enerji nakil hatları bir noktada ülkeler arasındaki aslında siyasi ve ticari ilişkiler açısından da kapı aralayan, onları daha çok işbirliğine yönelten, yani liberal uluslararası ilişkiler mantığında baktığımız zaman aracılar olarak da karşımıza çıkıyor. Bu açıdan da değerlendirmek gerekiyor süreci. Ama Kuzey Akım 1 ve 2'nin çok kısa bir süre içerisinde gündem dışı kalabilmesi, dediğim gibi Avrupa Birliği'nin enerji talebiyle ilgili realiteleri sebebiyle çok mümkün görünmüyor zaten.
Peki, ilginç değişik zamanlardan geçiyoruz.
Sena Hanım, bir şey
Buyurun lütfen.
Evet.
eklemek istiyorum.
<laughs>
Şimdi Birinci Dünya Harbi'ni hatırlayalım. Alsas-Lorraine'deki kömür havzası Almanya-Fransa zıtlaşmalarını tetikleyen bir unsur oldu hatırlanacağı gibi. Yani enerji o zaman kömürden üretiliyordu. Şimdi bugün Ukrayna Savaşı'nın başlamasından önceden beri Amerika sürekli önce Kuzey Akım 2'yi hedef aldı. Ondan sonra da tabii enerji savaşı başlayınca Rusya da Kuzey Akım 1'i hedef aldı. Yani boru hatları üzerinde Amerikan gazının da Avrupa'ya girmesini sağlamak üzere müthiş bir mücadele sürüyor. Hatta Ukrayna Savaşı'nın sebebi gaz savaşı olarak bile görülebilir arka plandan baktığımız zaman. Oysa ki Avrupa 1968'den beri Rusya'dan gaz alıyor.
Önemli.
Yani bugünün konusu değil. Soğuk Savaş'ın göbeğinden beri gaz alıyor. Dolayısıyla bunun buralara sürüklenmeden kontrol edilebilir ve ortak bir bilince varılabilir olması lazımdı. Anlaşılan odur ki siyaset biraz miyop bakıyor konulara ve konunun önemini fark etmemiş oluyor.
Evet.
Tabii ki Avrupa'nın seçenekleri içerisinde nükleer santrallarını geciktirmek ve tekrar aktive etmek, kömür santrallarını kapatmış oldukları 13 santralı tekrar açmak ve de işte taşınabilir doğalgazı devreye sokmak gibi seçenekleri var ama bunların hepsinin çevre maliyetleri var ve aslında büyük de bir bedel ödemek zorundalar buraya geçince. Ama bence bunların hepsini Rusya çözer ve boru hattını 2 günde tamir eder, hattı servise verir.
Peki.
Normalde Rusya'nın Avrupa'ya sağladığı gazın dünyada gaz olarak alternatifi üretilmiyor. Bu yıllar içinde belki sağlanacak ama bugün için üretilmiyor. Biliyorsunuz bu konu aynı zamanda Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin de içinde bulunduğu bir boru hattı tartışmasını da aslında yön değiştirmesine yol açmış durumda.
Evet. Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şerife Özkan Nesimoğlu ve emekli Tümamiral Doktor Deniz Kutluk, çok teşekkürler katıldığınız için ve değerli görüşleriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz noktalıyoruz efendim haber hattını. Birazdan spor bültenini izleyebilirsiniz. Yarın saatler 14'ü gösterdiğinde tekrar ekranda buluşmak dileğiyle.